Kırklareli'nde Pehlivanköy'ün Kuştepe köyünde yaşayan Mürvet Gürses, kayınpederinin öğrendiği yöntemle otuz yıldır bal üretiyor. Sepet içinde arılar tarafından doğal olarak oluşturulan petekler, hasat zamanı Mürvet Gürses tarafından özenle alınıyor.
Suni petek koymuyorum, sandık bakamıyorum. Ben aynı bunu nasıl öğrendiysem kayınbabadan aynısını kara kovan sepeti sepetle yapıyorum.
Suni petek kullanılmadan üretilen bal, lezzeti ve kalitesiyle öne çıkıyor. Kilogramı bin yedi yüz elli liradan satışa sunulan sepet bal, talebi karşılamakta zorlanıyor. Gürses, gelecek yıl sepet sayısını artırmayı planlıyor.
En kaliteli çünkü kendi peteğini kendi yapıyor. Ona suni petek koymuyoruz. Kendi peteğini yapıyor hayvan. Onun peteğini yiyebilirsin. Ağzında eriyor zaten yerken.
Bu yıl kuraklık nedeniyle verim düştü. Sepetlerden on beş yirmi kilogram bal alındı. Yine de Gürses'in balı hem yörede hem de ülke genelinde ilgi görüyor.
Ya sarı arılar.